Yayınımız devam ediyor. Dalaman Belediye Başkan Adayı Sayın Bilal Baykan'la devam ediyoruz. Deva Partisi Belediye Başkan Adayımız. Kazık sorular soruyoruz ama çok iyi hazırlanmış. Daha doğrusu şimdi gündeme gelen konu değil değil mi sizin belediye başkan adaylığınız?
Ben e, e, kurulduğu günden beri, ilk günden beri Deva Partisi'nin içindeyim.
Hı hı.
İlk kurucu ilçe başkanıyım. Milletvekili aday adayıydım. Ve ilk e, aday çıktı ilk, ilk e, adaylarından biri benim zaten. Yani Muğla ölçeğinde hem iyi çalıştık dersimizde hem Dalaman ölçeğinde zaten ben Dalaman'da oturduğum için e, Dalaman. Dışarıdan bir hani biz e, direkt atanmış bir şey değiliz. on altı yıldır Dalaman'da oturuyorum. Dalaman'da yaşıyorum ve Dalaman'da öleceğiz. Ondan dolayı yani.
Şöyle bir şey var yani e, genelde sizi gazeteci olarak bildikleri için işte aklınıza geldi de aday oldunuz tarzda bir e, hareket değil bu.
Evet.
Sanıyorum geçmişten bugüne gelen bir e, hazırlıkla geliyorsunuz.
Şimdi aslında bu bir rahatsızlık. Şimdi neden rahatsızlık?
Hı hı.
Çünkü toplum öyle bir hale geldi ki gazeteciler aslında e, iyi düşünüp, iyi tartıp, iyi organize olmaları lazım. Niye? Ben şimdi neye göre siyasete girdim? Aslında şu anki siyasetçilere kızdığımdan dolayı siyasete girdim. Niye? Rol model olarak girdim.
Hı hı.
Çünkü siyasetçiler ne yazık ki verdiği sözü tutmayan, kartvizit için siyaset yapan, yani belli bir alana girmek için, giriş yapmak için onu basamak olarak kullanan, kullanan bir yapı var. Ben de dedim ki yani bu anlamda şey var, e, benim rol modelim Atatürk. Atatürk bile e, Cumhuriyeti kurarken üç tane gazete kuruyor ve diyor ki ahaliyi uyandırmak lazım.
Evet, kesinlikle.
Ben de bu açıdan e, ben yani koyu bir Atatürkçü olduğum için, Cumhuriyetçi olduğum için hatta Atatürkçü Dergisi üyesiyim Dalaman'da yıllardır. E, bundan dolayı dedim ki herkesin yapacak bir şeyi vardır Cumhuriyet için ve bu kötü düzene biz taşın altına elimizi koymadık mı? Çok büyük yaralar almadık mı? Daha bir sürü baskılar görmüyor muyuz?
Evet.
Görüyoruz fakat ama buna rağmen bakın ben siyasetçiyim.
Hı hı.
Gazeteci olmama rağmen.
E tabii yani siyasetçi olmadan e, bu yola devam edemezsiniz.
İşte alan açıyorsunuz kendinize. Şimdi mesela biz gazeteci olarak bu sefer diyorlar ki taraf tutuyorsun. Şey, aslında taraf tutmuyoruz. Bakın ben humanist bir adamım. Biz yaşadığımız yere sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz. Eğer biz, ben bugüne kadar mesela ben altı yıldır e, ring seferi olsun diyorum.
Hı hı.
Ankara'ya defalarca gittim. Osman Gölü'ne gittim. E, şu anki belediye başkanı adayı Sezer Durmuş'a gittim. Dedim arkadaşım ring seferi yok. İnsanların ihtiyacı. Kaymakama gittim. Bana dedi ki ihtiyacım var ring seferine. İşte ama ne oluyor? Siz gazeteci olarak sizi dinlemiyorlar ama siyasetçi olarak sizi dinliyorlar.
Hı hı.
Niye? Ben siyasette sadece yani doğruları bildiklerimi daha iyi alanlarda anlatmak için siyasetçi oldum.
E şimdi şöyle diyorlardır, onu, karşısındaki de bir siyasetçi ya ben yapmadım bu şimdi gelir yapar, en iyisi ben yapayım. Öbür türlü gazeteci yani yazar geçer oluyor.
Ya ama işte bakın ben gazetecinin yanı sıra yirmi yıldır da siyaset danışmanıyım.
Hı hı.
Bütün bu gördüğünüz birçok siyasetçinin arkasında haber bültenlerini yazan, yönlendiren, vatandaşın sesi nasıl olması gerektiğini, beden dilini anlatan, öğreten kişiyim.
Şimdi bu anlamda bizim, biz şimdi eğer dediklerimizi, hani çünkü niye ben sana anlatıyorum ama benim anlattıklarım senin anladığın kadar.
Evet.
Şimdi biz Muhammed Karakuş'a da ilk başta gazeteci olarak dedik ki işte e, tekneleri var insanların, barınak yapalım. Aa yapalım başkanım. Ring seferi var yapalım, yapalım başkanım. Bir sürü on beş tane proje saydık. Hepsini de yazdık.
Hı hı.
Ama iki tanesini yaptı.
Peki e, şu anda Dalaman'da beş, mesela beş yıldır e, iktidar hep iktidar kullandığı bir argüman var. Argüman var şu süreçte. İşte merkez hükümetle belediyeler aynı olursa hizmetten daha çok faydalanır deniyor. Her gittiği yerde Cumhurbaşkanı da bunu söylüyor. beş yıldır mesela ben Seydikemer'de on yıldır kurulduğundan beri Seydikemer e, iktidarın elinde. Ama Seydikemer'de öyle dişe dokunur bir şey yok. Dalaman'da nasıl durumlar? Yani son beş yıldır iktidar yönetiyor orayı. İktidarın bir belediye başkanı yönetiyor. Bir önceki belediye başkanlarıyla arada bir fark gördünüz mü? İktidarın faydasını gördünüz mü? İktidarın herhangi bir katkısı oldu mu Dalaman'a?
Şimdi Seydikemer'de eğer bir şey görmediysek yalan söyleriz. Niye söyleriz? Çünkü gerçekten e, oraya hastane dedi, Yakup Başkan yaptı.
Hı hı.
O anlamda e, TOKİ dedi, yaptı. Baktığımız zaman yatırımı Dalaman'a göre birçok şey yaptı. Dalaman'da e, Millet Bahçesi dedi, yanlış projeyle yapılmadı. Ki bunu devlet yapıyor, belediye de yapmıyor.
Hı hı.
E, TOKİ var dedik. TOKİ'deki bakın çok önemli burası. Bütün Dalaman vatandaşlarına söylüyorum. TOKİ'nin Şerefler'deki yerini bu belediye sattı arkadaşlar. Hakkı olan yapılması gereken TOKİ yerlerini sattı.
TOKİ'nin, TOKİ'nin belediye.
Arazisini sattı. Evet, belediye sattı.
Demek ki iktidarın tarafı o tarafı olunca bunu kolay yapıyorsunuz.
Bir de hani bir de olanları da şimdi ondan sonra baktığında rafting tesisleri için GEKA'dan proje para gelmişti. Proje olmadığı için o para da geri gitti. Yani bırakın bize faydalı olmayı, bu sefer hani bir şey yani elimize geleni de kaybediyoruz. Bakın yani hiçbir şey şu an Dalaman bir sürü Aydem'e gidiyor, Ortaçay'a gidiyor. Adliyeye gidiyor, Ortaçay'a gidiyor. Hani bir sürü elindeki de kaynakları kaybetmiş durumda. Hani yaptın da beş yıldır niye yapmadın? Şimdi yapacağım yapacağım da beş yıldır niye yapmadın diye sormaz mı vatandaş sana?
Yani beş yıldır bu iktidarın belediyesinin çok şey yapması gerekir.
Ama en büyük suç ne biliyor musunuz?
Hı hı.
Şu anda belediye başkanı olan C H P'li arkadaşımız ilçe başkanıydı. Ya bugüne kadar bir tane meclis üyesi bunu niye yapmadın diye sormadı mı? Muhalefet yapmadı mı ya?
Bilmiyorum. Siz Dalaman'da
Yapmadı işte bakın vatandaş bunu görüyor. Eğer bugüne kadar AK Parti burada rahatlıkla hareket ediyorsa muhalefetin muhalefet yapmadığı için
yani C H P'nin de orada bir hükmü.
çok büyük hatası var. Niye hatası var? Eğer sen orada lig seferi yoksa topla bütün vatandaşı iki anonsa bakar. Topla orada üç yüz kişiyi, bir de büyükşehir senin, Ulaşım Daire Şahri C H P'nin.
Evet.
Niye yaptırmıyorsun kardeşim ya? Ondan sonra şimdi geliyorsun bir sürü proje anlatıyorsun. O zaman burada beş senede niye yapmadın? Niye orada senin büyükşehirin varken dalda narenciye kaldı?
Şimdi şöyle bir o zaman şöyle bir durum olma, olmaz mı? Mesela diyelim ki seçildin.
Büyükşehir C H P'nin.
Evet.
Ne yapacaksın? Nasıl çözeceksin sorunu?
Ya çözmek çok kolay Tandoğan abi. Şimdi niye çok kolay? Şimdi eğer siz bir şeyin iyi lobisini yapıyorsanız, projenizi on ikinci kalkınma planınıza göre, kırsal kalkınma, kadın istihdamı ve bütün veriler var.
Hı hı.
O verilere göre yaparsanız sizi devlet desteklemek zorunda. Çünkü o projeyi kendi yazıyor. GEKA var bakın. Bugüne kadar soruyorum ya, beş yıldır GEKA'dan bir tane destek aldınız mı? Avrupa fonlarından kadınlar için bir tane fon aldınız mı? Çünkü niye? Bilmiyorlar ki. Bizim kadın eylem planımızda var.
Fethiye alıyor.
Yani bakın kadın eylem planında bütün kadın istihdam projeleri hepsi hazır. Ben de şu an kadın kooperatif proje hazırladım ve Avrupa fonunu almaya hazır proje. Bırakın yani ben mesela hiçbir şey yapmasam bile yani kadın kooperatif teknemiz, teknemizi yapmak mesela.
Hı.
Teknenin en azından oradan bir milyon, bir buçuk, iki milyon lira tekne yaptıracağız ama inanın ki var ya ben göreceksiniz iki ayda tekneyi yaptıracağım ve belediyenin parasından bir lira çıkmayacak kasasından.
Avrupa fonlarında nasıl olsa geliyor.
Avrupa fonu geliyor. Artık burada iş kadınları var. Ben Sabancı'dan tut şeye kadar ben Kadın Aktüel Dergisi'nin sahibiyim.
Hı hı.
Bugüne kadar İstanbul'da tanımadığım iş kadını yok.
Hı hı.
Diyeceğim ki herkese birer yüz bin lira benim kadın kooperatif destek verin desem bile kadın kooperatifini zaten bir ihya ederiz.
Evet.
Çünkü niye? Hani onların iş yerleri var. Diyecek ki burada biz ürün üreteceğiz, ucuz ürün üreteceğiz, işte tarım desteği vereceğiz, hobi bahçeleri yapacağız TİGEM'de.
Hı hı.
Aslında bunların hepsi hayata dokunuyor.
Evet.
İstihdama dokunuyor. Niye? Kültürsel hani on iki ay turizme kalk. Mesela bak sana özel huzur evi projem var benim. Özel evi projesini kimse daha bugüne kadar dile getirmedi.
Hı.
Bakın şimdi bütün e, Türkiye'de çalışan kadın çoğaldığı için artık ebeveynler huzur evleri arıyor. Huzur evi şu anda e, boş bir yer bulmak çok zor.
Evet.
Bırakın Dalaman Köyceğiz'e yakın, Fethiye'ye yakın, Marmaris'e yakın, her yere yakın. Siz şimdi Ankara'da oturan bir tane e, biri olsanız ailenizin büyüğünü buraya koymaz mısınız? O bir uçakla Dalaman'a geleceksiniz.
Yani
Hem tatil yapacaksınız, hem gezeceksiniz, hem ailenizi göreceksiniz. Bakın.
ya çok büyük bir huzur evi yapılabilir. Çok turistik, çok.
Hayır, on, bütün köylere birer tane, on tane huzurevi yapsanız burada on iki ay Dalaman'da hiç sıkıntı olmaz.
Evet.
Bütün köylüler kalkınır. O dediğim gibi tarımda malzeme kalmaz çünkü alışverişimizi de oradan yapacağız.
Hı hı.
E bütün orada güvenliği şeyi, istihdam, köylü istihdam sağlayacağız.
Hı hı.
Herkes köylü için bir şey söylüyor ama köylü için bir şey yapmıyor.
Evet. Oy alıncaya kadar her şey söyleniyor.
Herkes yapıyor bir şeyler ama en güzel şunu yapıyorlar. Çok güzel yapıyorlar ama yalan söylüyorlar. Ben senin oğlunu işe koyacağım. Bakın bütün AK Partilere gidin, bütün üyelerine bakın. Hepsinin sebebi ya işi oğlunu işe koymak, ya yeşil kart almak, ya bir şey almak. Aslında devletin bütün imkanlarını bunlar partiler siyasi parti olarak kullanıyorlar. Biz de diyoruz ki
E tamam da şimdi diyelim ki siz AK Parti üyesiniz, oğlunuzu işe koydunuz. Ben üye değilim. Benim oğlum niye işsiz kalıyor?
işte asıl sıkıntı burada. Şimdi biz de diyoruz ki Deva Partisi'nden etik ilkelerde bu var. Diyor ki sen diyor hani partilinden değil diyor liyakat olarak kime ihtiyacın varsa onu koymak zorundasın. Onu maddelerle yasaklamış zaten.
Yani Bunun olması lazım.
Yani ben şu düşünsene, benim sana orada mühendise ihtiyacım var. E senin amcanın oğlu lise mezunu, ben seni orada mühendisin yerine koyuyorum. O zaman Dalaman'a hizmet gelir mi?
Gelmez.
Eğer bakın hayvan barı...
Sadece Dalaman'a değil, her ilçede.
Aynı Türkiye genelinde geçerli. Mesela bakın hayvan barınakları çok kötü durumda.
Hı hı.
Hayvanseverler şu anda çok mutsuz durumda. Şimdi düşünün, ben oradaki görevlerin hepsini hayvansever gönüllülerden atarsam ne olur? Bütün hayvanlar sevgiyle beslenir.
Çok süper olur. Çok süper olur.
Bakın ben, ben projemde var bu. Geçen işte önümüzdeki hayvanseverlerle de toplantılarımızı yaptık defalarca ve onlarla biz anlaştık. Dedik ki biz göreve geldiğimiz zaman biz e, bununla ilgili otokontrolü size veriyoruz.
Hı hı.
Çünkü otokontrol olmadan hiçbir şey olmaz.
Olmaz.
Bir de bizim en büyük bir avantajımız şu olacak. Yani burada Dalaman'da bunu açıklıyorum. Bütün mahallelerde gönüllü müfettiş koyacağım.
Hayvanlarla ilgili.
Bütün şeylerle ilgili. Bir tane çöp var, yürümeyen hizmet var.
Her.
Atıyorum sen Narlı'dasın. Ben de direkt WhatsApp, yani ben seni müfettiş atamışım. Sen Narlı'daki sorunu dolaştığın zaman bana direkt kendi başkana direkt ileteceksin. Ben de o zaman diyecek ki oranın sorumlusuna, kardeşim burada canım sorun var. Yani en önemli şey otokontrol.
Şimdi
Alem buysa deva sizsiniz arkadaşlar. Alem yirmi sekiz Şubatçılara kol kanat gerenlerse, alem enkaz altındakilerin sesini duymayanlarsa, alem ezilenlerin kaderini değiştireceğim diye yola çıkıp etrafına hay hay efendimcileri dolduranlarsa deva sensin. Alem taraflı partili medyaysa, alem küfürlerse, hakaretlerse, alem hakarete alkış tutanlarsa deva sensin.
Alem depremle yıkılmış şehrin belediye başkanını ödüllendirmekse, alem sadece kendinden olanı savunup demokratçılık oynayanlarsa, alem yumruğu, kavgayı, şiddeti savunanlarsa deva sensin. Alem yükselen kiralarsa, kat üstüne kat çıkılan temelsiz yapılarsa, alem iktidarıyla muhalefetiyle, vatandaşı değil kendi haksız rantını düşünenlerse deva sensin. Alem et kuyruklarıysa, alem ekmek kuyruklarıysa, alem yemek kuyruklarıysa, alem pahalı diye anlamayan zeytinyağıysa, alem içilemeyen kahveyse, alem buysa deva sensin. Alem buysa deva sizsiniz arkadaşlar, siz. Alem buysa Türkiye'nin devası sizlersiniz. Deva kadroları. Türkiye'nin devası milletimizin ta kendisi.